Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün yeni Discord sunucusu ve yeni Discord hesabı açtık arkadaşlar. Gerçekten bunu açtık arkadaşlar. Şu an açıl. Az kişi var, az bot var. Bunların hepsini ayarlarız arkadaşlar biz. Gördüğünüz gibi burada oyun odalarımız da var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsun burada duyurular kanalı var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey var arkadaşlar ya. Böyle her şey var sunucuda. Botları da yapacağım. Herkes de girsin arkadaşlar sunucuya. Yani bir sürü kişi olsun sunucu. Ben de istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biz neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni Discord sunucusu açtığımıza göre, yeni hesap açtığımıza göre güzel yani arkadaşlar da yeni Discord hesabı açtık. Yeni Discord sunucusu açtık. Gerçekten güzel yani arkadaşlar. Gerçekten güzel yani Discord sunucumuzu açtık arkadaşlar. Ben de İlker abi benim sunucusunda şurada mesajları okuyordum arkadaşlar. Bakın şurada mesajları okuyordum. Bakın. Neyse arkadaşlar, İlker abimin sunucusunda, fark edilme sunucusunda arkadaşlar. Neyse bakın yeni Discord sunucumuz bu. Yeni Discord hesabı da açtık arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Discord'dayız arkadaşlar. Bugün çekecektim bu videoyu arkadaşlar. Durmadan böyle hesap açıyoruz. Durmadan inşallah bir daha kapanmazlar. İşte bu kapanlara da söylüyorum. Kesin bu videoyu izleyerek kapatıyor. Allah. Onlar bakın beni rahat bırakın ya. Bak onun kapatanları söylüyorum. Beni rahat bırakın. Bakın neden benim Discord hesabımı kapatıyorsunuz? Neden? Neden kapatıyorsunuz ki? Ben ne yapayım ki? Ne ki? Neden Discord hesabımı kapatıyorsunuz siz ya? Söyleyin ya. Bakın siz de yorumları yazın arkadaşlar. Neden Discord hesabımı kapatıyorsunuz Discord yetkiliyle diye yazın oraya, kesin Discord yetkilileri görür arkadaşlar.
Ve eğer öyle yazarsanız neden Discord sunucusunu, Discord hesabını falan kapatıyorsunuz diye yazarsanız size kalp atacağım arkadaşlar. Gerçekten böyle kalplerimi yollayacağım arkadaşlar size. Bu videoyu yani yeni Discord sunucusu açtım. Yeni hesap açtım. Artık onlar da benim hesabımı kapatmasın. Beni rahat bıraksınlar be. Beni böyle durmadan rahat bırakmazsalar ne olur tabii. Durmadan böyle şey olur yani arkadaşlar. Durmadan şey olur. Ya durmadan şey olur arkadaşlar. Bakın sunucum işte böyle güzel sunucum arkadaşlar. Bu benim sunucum arkadaşlar. Bu daha yeni oluşturduk. Şu oyun sohbetleri hepsini burada şeyleri ben yaptım. Yani daha önceki sunucu Kara Kurt'tan lan arkadaşlık, o 15 yaşındaydı. Ama ondan o birden şey yaptı. O dedi ki bana benim arkadaşım hesabımı vermem lazım dedi galiba. Bilmiyorum ya. Ne arkadaşlar. Yani öyle arkadaşlar. Yani o yüzden yani o hesabı alan kişi galiba engellemiş bir galiba bizim sunucumuzdan çıkmıştı. Arkadaşlığı şey yapmıştı, çıkarmıştı ve bizi engellemişti arkadaşlar. Buradaki Karakurt abim. Kesin o değil. Neden? Çünkü o bir tane arkadaşına vermiş hesabını galiba. Öyle dedi. Bak yani öyle falan dedi. Birisine vermiş, işleri varmıştı galiba. O yüzden vermiş galiba arkadaşlar. Ve ben de yine ondan barıştım. Ondan benim sunucumun moderatörü ama şimdi şey oldu, onu admin de yapabilirim. Şimdi şu an sunucumuz da değil, neden bilmiyorum. Ben onu sunucuya attım. Bakın arkadaşlar, size göstereyim. Bakın ben sunucuya attım onu arkadaşlar ama hala sunucuya girmedi Discord sunucumuz arkadaşlar. Gerçekten hala Discord sunucumuza girmedi. Yani arkadaşlar Discord sunucumuza girseydi ben onu admin yapardım arkadaşlar. Onu admin yapmak istiyorum bir de arkadaşlar. Bakın Ege şeyim var. Bir de arkadaş olunduk sana arkadaşlar. Emir diye birisine arkadaş olunduk arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Bir bundan arkadaş olunduk. Herkesten arkadaş olunabiliriz ya. Güzel, mutlu günlerimize hep geri dönüyoruz ama durmadan şey kapanıyor ya arkadaşlar. Durmadan kapanıyor ama yine açıldı Discord hesabımız ve Discord sunucusu da açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim Discord sunucum. Daha botları ayarlayacağız ama siz girebilirsiniz arkadaşlar. Ben botların hepsini ayarlayacağım. Siz girin. Ben botların hepsini ayarlayacağım arkadaşlar. Siz girin, saldırın sunucu arkadaşlar. Arkadaşlar yani bunu da ilk gösterim yapacağım. Bütün videolarımı ben ilk gösterim yapıyorum ama öyle olsun arkadaşlar. İlk gösterimler ne olur ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem de yorum yazmayı da unutmayın. Hem de videoyu paylaşın arkadaşlar. Videoyu, kanalı bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Bu videoyu izleyen, like atan herkes paylaşsın arkadaşlar. Paylaşsın. Paylaştığınızı görürsem böyle aşağıya paylaştım de ve ben de size kalpler atayım arkadaşlar. Arkadaşlarınızla bunları paylaşın. Neden paylaş diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle siz gelin böyle bir sürü abonemiz olsun diye, bir sürü kanalımız büyüsün diye öyle diyorum. Bu videoyu beğenen herkes paylaşsın. Arkadaşlar benim için ya, benim için videoyu beğenin. Böyle dislike atmayın. Gerçekten ben daha 8 yaşındayım. 8 yaşındaki küçücük çocuğu üzmeyin. Ben daha çocuğum arkadaşlar ve beni üzmeyin arkadaşlar. Daha 8 yaşındayım. 8. Ben daha küçüğüm, küçüğüm, küçük. Beni üzmeyin de abone olun, like atın ya. Neden bakın abone olun, like atın. Bana hiç üzülmüyor musunuz? Benden büyük olan üzülmüyor mu benim için? Daha 8 yaşındayım arkadaşlar. Tam 8. 8 tane parmak atacağım. 8. Yani 8 yaşındayım. 2023 olduğunda yani yavaş yavaş büyüyeceğiz. Daha 8 yaşındayım. Beni üzmeyin ya. Herkes like atsın ve herkes abone olsun ya. Bak bu videoyu izleyen bir sürü görüntüleme var. Yani bir sürü görüntüleme, mesela 38 30 görüntüleme olanlar, yani bu videoyu izleyenler belki bazılarının hesabı olmayabilir. O yüzden öyle şey yapıyordur. Hemen yeni hesap açsın arkadaşlar. Ben size şimdi öğretemem. Bir tane videom vardı. O video da bir Discord hesabım kapandı. Size söylemiştim. Bir nasıl Discord sunucusu Discord ay yanlış dedim. YouTube hesabı yani böyle bir tane daha YouTube hesabı nasıl oluşturulur onu göstermiştim arkadaşlar. O videoyu aşağıdaki linklere veririm. Onu izleyip yani ya da şöyle arkadaşlar yani onu izleyin ve hesabınız yoksa öyle yapın. Benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar o videoya girip. Yani başka ama hesabınız yoksa bile onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Oraya istediğiniz e-posta yani o videoyu izleyin. Hem de o yaptığınız hesabı yani o yaptığınız hesabı YouTube'a git. O şey oturum açacaksınız. Yani arkadaşlar o video görürsünüz ya. Yani boş verin siz arkadaşlar. O videoyu vermeyeyim arkadaşlar. Vereyim ya, vereyim. Siz izleyin o videoyu. Like atın ya. Ne herkes like atsın videoya. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Öptüm. Instagram adresimi de paylaş. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın.
Merhaba.
Öp.